Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla birlikte resmen başlayan savaş tüm dünyanın gündemine oturdu. Almanya'da savaş nedeniyle hükümet yetkilileri birçok resmi toplantıyı iptal ederken Başbakan Olaf Scholz federal meclisi olağanüstü topladı. Scholz yaptığı ilk açıklamada "bu Putin'in savaşıdır" dedi. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock kriz toplantısının ardından yaptığı açıklamada Rusya'ya yönelik ağır yaptırımlar uygulanacağını bildirdi. Bakan ayrıca yaptırımlar konusunda Avrupa Birliği, NATO ve G7 ülkeleri ile de görüşeceklerini ifade etti. Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy, Rus güçlerine karşı ülkeyi savunmak isteyen bütün vatandaşlara hazır olmaları çağrısı yaparak isteyen herkese silah verileceğini söyledi. Rusya ile tüm diplomatik ilişkilerinin kesildiğini de sözlerine ekleyen Zelenskiy, Ruslara sokağa çıkıp savaşı protesto etme çağrısında bulundu. Rusça olarak Rus halkına hitap eden Ukrayna Başbakanı, "Burası bizim topraklarımız, burası bizim tarihimiz. Ne için kiminle savaşacaksınız? Savaş herkesi birçok şeyden mahrum bırakacak. Bundan en çok kim zarar görecek? İnsanlar. Bunu en çok kim istemez? İnsanlar. Bunu kim önleyebilir? İnsanlar" sözleriyle halka hitap etti.